Tekelinde olan bir konu olarak düşünmeyi bırakıp hayatımızın içine alalım. Mesela şöyle kontrolüne sahip olduğunuz neler var hayatınızda bir düşünsenize. Neleri kontrol edebiliyorsunuz, neleri hiç kontrol edemiyorsunuz? Mesela genellikle döviz kurunu kontrol edemiyorsunuzdur muhtemelen. En azından o kadar da çok gücünüz yoktur orada. Ama mesela kendi bedeninizle ilgili, kendi evinizle, ailenizle ilgili bir kontrol alanlarınız vardır. Bir mikrofon alalım size.
Gülfidan adım.
Gülfidan hoş geldin, merhaba.
Hoş buldum, merhaba. Yani yürümemizi kontrol ediyoruz mesela günlük hayatta yürürken, bir merdiven çıkarken, inerken.
Vallahi mı?
Normal fiziki olarak da bahsediyorsanız bunlar.
Gülfidan ben hiç kontrol etmiyorum vallahi. Bir tek niyet ettim yürümeye diye. Bir kalkıyorum mesela. Sonra yürürken neler neler düşünüyorum. Çek senet işleridir, işte sinir bilimdir, beyindir falan derken o arada mahalle değiştirmişim, haberim yok. Yürümeyi gerçekten kontrol ediyor muyuz acaba? Mesela bak bir sır vereyim. Yürüme, çiğneme gibi böyle tekrarlı hareketler bizim beynimiz tarafından bile yönetilmez, biliyor musunuz? Omurilik. Omurilikte devreler vardır otomatik. Sen bir yürümeye başla, kararı bir tek üst taraf veriyor. Sen yürümeye başlayınca zaten diyor ki sen takıl, istediğini düşün. Ben diyor seni götürürüm şekilde. Dizinde belinde bir ağrı yoksa, yoluna bir taş falan çıkmazsa hiç bilinci kullanmıyoruz aslında. Aslında bu soruyu sorarkenki amacım şu, bir bakarsak özellikle kendi kontrol alanımızda olduğunu düşündüğümüz birçok şeyi hemen hemen hiç kontrol edemiyoruz. Orayı kontrol etmek aklımıza gelmiyor. Çünkü o hep öyle, verili, öyle yapıyoruz, öyle yapa geliyoruz. Öyle yapmak bize rahat geliyor ve şu soruyu sormak tuhaf. Ben bunu başka şekilde yapamaz mıyım acaba? Niye? Oturuyoruz, yürüyoruz, yiyoruz, içiyoruz güzel güzel. Niye başka bir şekilde yapayım? Başka şekilde yapıp yapmamamız da önemli değil ama bir kere o soruyu sormak için bilinci devreye sokmamız lazım. Ve bir kere bilinç devreye girdiğinde, birazdan size bahsedeceğim, çok mucizevi bir şey oluyor. Dünyada bizden başka hiçbir canlının yapamadığı bir şey yapmış oluyoruz. Ve o yaptığımız şey bizim kaderimizi değiştiriyor. Az sonra. Böyle yapıyorlar ya televizyonda. Ben de hep bunu yapmak <laughs> istemişimdir. Az sonra değil, şimdi konuşacağız. Peki bu bilinç dedik, bütün gün bilinçsizsiniz dedik. Bayağı ağır konuştum yani. İtiraz olan yok mu aranızda? Ya da bir soru uyanan kafasında. Buyurunuz efendim. Sizi bir tanıyalım.
Merhabalar hocam, Merve Karabulut ismim.
Merveciğim hoş geldin.
Teşekkür ederim. Çok güzel burada olmak, böyle interaktif bir görüşmede. Aslında kontrol edebileceğimiz bilincimizle bazı durumlar olduğunu düşünürken duygular geldi mesela aklıma. Örneğin neye öfkelenip neye öfkelenmeyeceğimi bilinçli olarak seçebilirim, seçebilir miyim? Ama bunu ne kadar yapabiliyoruz?
Bunu yaparsan evliya diyoruz.
Evet.
Bunu yapabilen var mı? Bugün şunlara sinirlenmeyi tercih ediyorum ama şunlara sinirlenmeyeceğim falan. Orada hiç kontrolümüz yok gibi değil mi?
Ama duygularla ilgili özel bir bölüm yapacağız. Orası zannediyorum yani izleyenler için yine çok dönüştürücü olacak. Çünkü beni çok dönüştürdü. Duygular aslında hiç öyle bize hakim olan şeyler değil. Biraz detayı var ama temelde duygularımızı biz inançlarımız ve düşüncelerimiz gereği ihtiyacımız olduğu için yaratıyoruz. Tek fark etmemiz gereken şey benim bu duyguya niye ihtiyacım var? Dolayısıyla bu da aslında tam olarak bilincin konusu. Çoğu zaman diyoruz ki öfkeden gözüm döndü. Çok canım sıkıldı. İşte kendimi çok bilmem ne hissediyorum falan diye bir şeyler söylüyoruz ve o his sanki bizim her şeyimizi ele geçirmiş gibi algılıyoruz ama psikoloji biliminin bugün geldiği yer bize pek öyle söylemiyor. O duyguları yaratmamızın sebebi o şeyin iyi ya da kötü olduğuna inandığımız için. Onun bize uygun olduğuna ya da uygun olmadığına önceden inandığımız için. Ama önce galiba bilincin ne işe yaradığını tam bir